Merhaba arkadaşlar. Motosikletlerimizin bazılarında şu anda dikkat edip görmüş olduğunuz gibi kuyruk plastiğinin montajı yanlış olduğundan dolayı RTR yazısının üzerindeki reflektör ortaya denk gelmiyor. Bunu düzeltmeye çalışacağım. Eğer çözebilirsem sizlere de buradan faydalı olur diye videoyu çekmeye başladım. Öncelikle seleleri çıkarttım. Çıkarttıktan sonra şuralarda görmüş olduğunuz cıvatalarla işe başlıyorum. Buralardaki iki tane cıvatayı söktükten sonra alt taraftaki plastik cıvataları söküyoruz. Bakın yine yıldız başlığı açıyoruz. Dikkat edin, üstteki ve alttaki bu cıvataları sökerken aralarında kauçuk pulları var. Onları kaybetmeyin. Bu ortadakini söküyoruz. Stop'tan gelen kablonun, bu kablonun şuradan soketini çıkarıyoruz yerinden. Bu parçayı da aynı şekilde yana doğru yerinden çıkartıyoruz. Biraz zorluyor, tek elle yapamayacağım. Arka tutacağı buradaki 4 alyanla söküyoruz. Ön selenin telini şu şekilde yana doğru buradan çıkarttırıyoruz. Daha sonra da bisikletlerde olduğu gibi şuradan çıkarıyoruz ki serbest kalsın. Böylelikle görmüş olduğunuz gibi kuyruğu yerinden sökmüş olduk. Bu videoda aynı zamanda arka taraftaki plastik çamurluğu yerinden çıkartıp yerine metal plakalık takmak isteyen kişiler için de faydalı olacaktır. İşlemleri sırasıyla yapmaya devam ediyoruz. Burayı açmışken arka kuyruğa giden kabloların hava filtresinin önünden geçtiğini gördüm. Aslında bakın burada bir sabitleme aparatı var. Onun da bir yeri var. Bunu da göstereyim sizlere. Hemen alt tarafında görebiliyor musunuz? Bakın bir delik var. Bakın şurada şasede. Oraya sabitleyeceksiniz. Kablolarınız sabit durmuş olacak. Evet, yerine takılmış hali bu şekilde. Bakın kablolar sarsılmadan düzenli bir şekilde arkaya gitmiş oluyor. Biliyorsunuz sigorta kutumuz şuralarda bir yerde boşta sallanıyordu. Onun da yerini buldum. Bakın şuradan alttan geçiriyorsunuz. Sigorta kutusunun yanında çentiğe takılmak için bir yer var. Çentik de şu alttaki. Buraya oturtuyoruz. Sapasağlam duruyor artık. Kablosunu yetiştirmek çok zor olduğundan plastiği biraz zorladım arkadaşlar. Buradaki. O nedenle ucundan kırıldı. Ben de deliğinden, sigorta kutusundaki ucundaki vida deliğinden alttaki plastiğe küçük bir vida atarak sabitledim. Ses yapmıyor, sallanmıyor, su girmiyor. Kameraya yansımasa da canlı görünümde buradan belli oluyor. Şu cıvatalar ve yanda bulunan cıvataları gevşeterek buradaki yüksek olan tarafı aşağı doğru bastırdığımızda kuyruk tarafını istediğimiz gibi ayarlamış olacağız. Ve işlemimiz bu şekilde bitecek. Aynı şekilde bu kuyruğu komple sökmek isteyen arkadaşlar da bu 4 cıvatayı çıkartıp tekrar motorun kendi grenajlarını yerine takabilirler. Kuyruk plastiği ön tarafa kadar uzandığından dolayı buradaki onluk cıvataları da söküyoruz. Selenin tam altına denk gelen bölgede bulunan buradaki onluk cıvataları da söküyoruz.
Şimdi dikkatli baktığımda burada kuyruğun bağlı olduğu metal parçanın, saçın yanlış kaynatıldığını fark ettim. Kuyruğunda yamukluk olanlar da büyük ihtimal bundan dolayıdır. Bakın ön tarafla alçaltınca daha iyi anlaşılıyor. Şuradan bir iki küçük çekiş darbesi vurunca çok ince bir saç olduğu için yamuluyor ve kuyruk yerine geliyor. Yani çok daha fazla söküm işlemi yapmaya gerek kalmıyor. Bizi bir saat kadar uğraştırdı ama sonuç mükemmel oldu. Bakın reflektörün ve plakanın tam ortası alt çamurluğun tam ortasına, alt çamurluğun tam ortası da lastiğin tam ortasına geliyor. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Yani uğraşmak isteyen arkadaşlarımız için çok zor bir işlem değil. Sadece biraz sabır istiyor ve çıkardığınız cıvataları nereye koyduğunuzu kaybetmemenizi istiyor. Bakın yukarıda şaseyi de hafif hafif çekişleyerek tam düz kıvama getirdik. Şu an için sonuçtan çok memnunum. Hepinize iyi sürüşler. Böyle kısa bir video olsun. Kuyruğu nasıl sökeriz diye çok soran arkadaş vardı. Hem kuyruk sökümü hem de kuyruğun düzeltilmesiyle ilgili videomuz bu şekildeydi. Bahsettiğimiz işlemleri yaparken çok dikkat etmemiz gereken bir husus ise bizim TVS'nin vida yuvaları, yani şaseye bağlanan yerler çabuk yalama olabiliyor. Yani belli bir noktaya kadar sıktıktan sonra çok fazla zorlamayın. Bu arada hemen arka tarafın düzenlenmiş son halini gösteriyorum. Bakın sigorta kutumuz artık burada çok güzel yerinde duruyor. Aynı şekilde burada da bakın bütün kablolarımız düzgün bir şekilde cırtlandı. Shorts videosunu da çektim ama yine söyleyeyim. Bazı arkadaşların selelerinin fabrikasyon çıkıştan açılmadığını, kıracak hale geldiklerini söylüyorlar. Sebebi az önce hep beraber yerine takıp çıkarttığımız şu parçanın yerinden çıkık olması. Şurası çıkık oluyor. Bu nedenle siz buradan anahtarı ne kadar çevirirseniz çevirin bir işe yaramıyor. Çözümü şuradan birisi seleyi mümkün olduğunca kaldıracak. Diğer kişi de tornavidayı sokarak şu parçayı şöyle açtıracak. Başka bir çözüm yok. Öbür türlü kırabilirsiniz. Fazla zorlamayın. Açtıktan sonra da bu parçayı yerine oturtuyoruz. Denemelerimizi yapıyoruz. Çalışıyorsa sıkıntı yok. Yerine takıyoruz. Buna dikkat edelim. Evet, konumuza dönersek dediğim gibi özellikle şu alt taraftaki cıvatalar olmak üzere bütün cıvatalarınızı belli bir yere kadar sıkın. Sona dayandığını hissettiğinizde bırakın. Diş kaptırmamaya çalışın. Yalama yapmamaya çalışın. Özellikle siyah renk motoru olan arkadaşlar çok fazla soruyorlar. Kılcal çizik oluyor, ne yapmalıyız diye. Eğer bayiden aldıktan sonra tozlu tozlu sildiyseniz zaten olan olmuş demektir. Özellikle siyah motor olan arkadaşlar bayiden alır almaz hiçbir yere değdirmeden, el sürmeden, bez sürmeden, hiçbir şey yapmadan eve gelsinler. Güzelce motosikletlerini yıkasınlar. Önce suyla iyice bir durulasınlar. Kablolarına çok fazla temas ettirmeden, yani tozunu akıtsınlar. Sonra İyi bir şampuanla, mesela ben Dalin bebek şampuanı kullanıyorum. Gülecek belki bazı arkadaşlar ama içerisinde herhangi bir madde olmadığı için duruladıktan sonra yüzeyde herhangi bir sıkıntı bırakmıyor. O nedenle onu da güzelce durulayıp çizmeyen, mümkünse şu şekilde bir suni güderiyle, yani fiber bez bile çiziyor. Suni güderiyle kuruluyoruz. İşte bundan sonrası artık kolay. Yani buraya kadar çizmediyseniz bundan sonrası kolay. Ne yapıyoruz? Ben bu ürünü kullanıyorum. Bunun gibi orta kalite veya daha iyi kalitede güzel bir boya koruma alıyoruz. Bunu kullanmadan önce iyice çalkalıyoruz. Sonra motorun belli bölgelerine şu şekilde küçük küçük taneler halinde damlatıyoruz. Bakın. Yine çizmeyecek, bu iş için üretilmiş güzel bir süngerle yedire yedire yuvarlak dairesel hatlarla bütün motora bunu yayıyoruz. Bakın. Şöyle hafifçe bastırıyorum. Çünkü çizmediğinden eminim, toz yok. Herhangi bir pislik yok. Süngerim de normal sünger değil. Bu da çizmiyor. Bu şekilde her yerine yediriyorum bakın. Yani üzerinde bu malzemenin gelmediği, böyle bulanıklaşmayan hiçbir yer kalmayacak. Hafifçe de bastırıyoruz bunu yaparken. Yavaşça bütün motorun bu parlak olan bölümlerini bununla yapabiliriz. Plastik bölümleri çok yapmanızı tavsiye etmiyorum. Oralar biraz emdiği için sonradan toz tutabiliyor. Ama ben ekrana ve fara da yapıyorum. Oraları da koruyor. Güzel bir ürün. Şimdi bunu sürdükten sonra hemen silmiyoruz. O da önemli. En az 2 saat. Mümkünse 12 saat bekletirseniz, ne kadar bekletirseniz kullanım süresi o kadar uzun oluyor. Beklettikten sonra güzelce yine böyle motoru çizmeyecek bir bezle parlatana kadar siliyoruz. Ve böylelikle işlemimiz tamam olmuş oluyor. Sonuçta gördüğünüz gibi hiçbir çiziği olmayan, kılcal çizikleri dahi olmayan pırıl pırıl bir motosikletimiz olmuş olur. Bununla birlikte motosikletinizi hiçbir zaman benzinliklerde yıkamayın. Benzinliklerdeki köpüklerin içerisinde aşındırıcılar, kostik gibi malzemeler olduğundan dolayı önce şu siyah bölümlerinizi matlaştırmaya başlar. Zamanla bu bölgelerdeki üzerinde bulunan verniği, boyayı matlaştırarak matlık olmasına sebep olur. Buraları matlaştırır. Motorunuz eski görünmeye başlar. Çok uzun kullanımlarda lastiklere bile zararı var. O nedenle dediğim gibi en az deterjanla, bol suyla motorunuzu bu şekilde yıkayın. Bir gün beklettikten sonra, ki bu işlemi mutlaka gölgede yapıyoruz. Bekletmesini de gölgede oluyor. Güneş altında yapmıyoruz. Bir gün beklettikten sonra şurayı sildiğimizde göreceksiniz ki böyle ayna gibi bir zemin bizleri karşılayacak. Hepinize iyi sürüşler diliyorum arkadaşlar.
Bu bahsetmiş olduğumuz işlemi ayda bir tekrarlayabiliriz. Çok sık yıkıyorsanız 15 günde bir tekrarlayabiliriz. Ayrıca motorunuz çizilmiş bile olsa bu ürünü uyguladığınızda büyük oranda o çizik görüntülerini de giderir. Siyah, parlak, güzel bir renk verir. O zaman da uygulayabilirsiniz. Yani illa motor sıfır aldığınızda uygulamanıza gerek yok. Plastik malzemeleriniz matlaşmışsa oraları da güzel bir renge getiriyor. Yani boya koruma ürünleriyle motorunuzu yeni gibi gösterebiliyorsunuz. Hava filtresinin nasıl söküldüğünü soran bir arkadaş vardı. Bu videoda artık böyle biraz karışık oldu ama sorular geldikçe hepsini ayrı ayrı video çekemeyeceğim için tek videoda hepsini toplamak istiyorum. 4 tane cıvatası var. Yan kapakları da sökmeniz gerekiyor daha rahat sökmek için. Söktükten sonra bunu böyle biraz ileri geri sağa sola hareket ettirerek yan çeviriyoruz, çıkartıyoruz. Kapağı çıkartınca altta hava filtremiz var. Kolayca değiştirirsiniz. Yani çok zor değil ama şu sıkışık alandan çıkartmanız gerekiyor sadece. Onun haricinde bir zorluğu yok. Evet, bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize keyifli sürüşler, iyi günler diliyorum. Ortalığın dağınıklığına bakmayın. Biliyorsunuz biraz önce oldukça büyük işlemler yaptık, uğraştık ama sonucunu aldık. Çok memnunum. Gerçekten dümdüz. Benim gibi hele bu tip şeylere takıntılı olan, motorunun simetrik olmasını isteyen kişiler için çok önemli bir çalışmaydı. Bakın gördüğünüz gibi tam ortaya denk getirdik. Kuyrukla arka sıyırıcıyı, arka sıyırıcıyı da arka tekerlekle. Arka sıyırıcının nasıl yaptık? Bakın şurada gördüğünüz vidalar, cıvatalar var. Şimdi eğer arka sıyırıcınız yamuk duruyorsa, yani şu şekilde bu şekilde yamuk duruyorsa, şuradaki cıvataları gevşeterek olması gereken yere getirdikten sonra buradaki cıvataları sıkarsanız arka sıyırıcınız da düzgün duracaktır. Hepinize iyi sürüşler diliyorum. Kazasız sürüşler diliyorum. Görüşmek üzere.